Bağlı timlerimiz konuştu bulunuyor. Teröristler bu tepeye yirmi üç Aralık'ta da ağır silahlar ve füzelerle saldırıp on iki askerimizi şehit etmişti. Şehitlerimizin acısı dinmeden dün saat on yedi on beşte aynı tepeye ikinci kez hainlerin gerçekleştirdiği saldırıda bu kez dokuz askerimiz şehit olurken dört askerimiz de yaralandı. bin yedi yüz kırk rakımlı tepe geride bıraktığımız yirmi üç yılı Haziran ayından bugüne kadar tam kırk yedi kez taciz ve saldırı girişimlerine maruz kaldı. Yaz mevsiminden kaynaklı havanın da açık olması nedeniyle teröristler insansız keşif uçakları, silahlı insansız hava aracı, Atak Taarruz helikopteri, serçe drone bile bu bölge üzerinden Türkiye'ye sızma girişiminde bulunamadı. Tepe yedi yirmi dört teknolojik aygıtlarla kontrol altında tutuldu. Irak toprakları içine hapsolan teröristler burada gerçekleşen nokta operasyonlar ve sıcak takip nedeniyle ağır zayiatlar verince bin yedi yüz kırk rakımlı tepede sürekli hedef haline geldi. Terör örgütünün bu üst bölgesini taciz ve saldırılarla faaliyetini sonlandırması için sürekli hedef aldığı askeri kaynaklarca da doğrulandı.
Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik, Türk askeri. Allah! Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda, arşa açtık elleri. Sen muzaffer et bizi, Mehmetçi ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan.